Ali, ne haber koçum? Gel bugün benimlesin bakalım.
İyi Kazım abi de annem nerede?
Annenin işi varmış bugün. Hadi gel bakalım. Onlar ne?
Bunlar ipek böcekleri. Ödev vermişti de öğretmenimiz. Büyüyünce kozu yapacaklar ha.
Büyüyünce ha? Hadi gel bakalım. Ne zaman büyüyeceklermiş?
Ya e, şimdi... Anne bak bunlar kelebek tırtılları. Şimdi bu dut yapraklarını yiyorlar. Anne.
Tamam gördüm.
Hatta bunlar kozu yapacaklar büyüyünce.
Ali'ciğim sen şunu Şükran teyzenlerine götürür müsün? Hadi bırak onu, oynama artık. Hadi kadın yemek yapacak hali yok. Senin ağzında ne var?
Şeker. Kazım amca verdi. Geldim. Ya, abim gelmiş.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Oğlum, neredeydin?
Cenazede. Sadri Güngör'ün cenazesine gittim.
Neden?
Kızı okuldan arkadaşım.
Ay, acıyor mu? Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok. İyiyim ya. Her zamankinden daha hızlı atıyor kalbim hatta.
Peki kimin için? Sınıftan arkadaşın mı?
Yağmur mu?
Adı Yağmur demek.
Aynı okuldayız da farklı bölümlerdeyiz. Öyle okulda tanıştık. Arkadaş olduk. Şimdilik.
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 Kuzum. Yapma kuzum bak. Harap ettin kendini.
Çok özlüyorum Meryem abla.
Bak bu acı geçecek dersem yalan olur. Hiç geçmeyecek. Ama zaman be kuzum.
Öyle bir zaman yok Meryem abla. Babamın acısını bitirecek, geçirecek bir zaman yok.
Kuzum. Zaman acını dindirmez. Sadece acıyı kabullenmeni sağlar. Bitecek olan isyanın. Hem zaten başka ne beklenir ki zamanda? Hadi kalk. Hadi kalk şu çorbanı iç. Hadi. Doğru. Aferin kuzum.
Annem nerede?
Salonda. Misafirler az önce gittiler. Çetin Bey burada ama.
Ne olmuş Çetin'e?
Biz de onu merak ediyorduk. Ne oldu bu adama, evden çıktığı yok.
Meryem bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Çetin gitti kızım. Betül de geldi. Sonra beraber gittiler.
İyi, bir daha da gelmesin.
Yağmur, Çetin bize yardım etmeye çalışıyor. Ne var bunda?
Etmesin anne ya, etmesin. Etmesin, şimdi mi aklı başına geldi? Babam öldükten sonra mı yardım meleği olası geldi?
Senin Çetin'e olan bu düşmanlığın niye? Ne yaptı sana?
Babamın son ihalesine o ikna etti. Babam onun yüzünden iflas etti. Onun yüzünden öldürüldü.
Saçmalama Yağmur. Ne alakası var babanın ölümüyle Çetin'in?
Anne sen de biliyorsun olan biteni. O adama hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Yardımını kabul etmen, hatta o adamdan medet umman. Anne dayanamıyorum ben. Dayanamıyorum.
Size ayran da yaptım.
Eksik olma.
Hadi Şükrancığım, azıcık bir şeyler ye. Hadi kızım, daha hiç dokunmamışsın tabağına.
Hiç yiyecek halim yok.
Olur mu canım öyle şey? Hadi bak kızın da yemiyor. Hadi ne olur bir lokma.
Kim o?
Yiğit.
Okuldan arkadaşın mı?
Yok, bizim Bekir'in patronunun oğlu.
Niye açmadın?
Babamı soracak olanları. Ne diyeceğim?
Ne yapıyordur acaba şimdi? Aç mı? Yemek yedi mi?
Tabii ki yemiştir. Hem İbrahim komiser yanında. Ona iyi bakıyordur, merak etme. Hem zaten yarın çıkar gelir. Merak etmeyin.
Çıkar değil mi?
Çıkacak tabii. Sen gönlünü ferah tut. Bekir masum. O hiçbir şey yapmadı. Bunu anlayacaklar. Çıkaracaklar kocanı.
İnşallah. Ah inşallah.